Hepinize merhaba arkadaşlar. Size göstermedim daha önce ama bir ev yapıyordum. Ee, kısa bir videom olacak. Ee, sadece evimi göstereceğim size. Böyle güzel bir ev yaptım. Şimdi de buraları yapmıştım. Hemen çıkalım yukarı doğru. Buradan baktığınız zaman çok küçük bir ev. Ama girişi bile çok güzel. Bakın. Harika bir şekilde uyguladım. Şu kenara bakar mısınız? Yuvarlak. Ve asıl bu, bu girişe. Geldik, girişe bakın ya. Çok güzel değil mi? Daha tohum falan ekmedim buraya. Küçük bir yer yaptım. İşte burası da yerim. Ee, tam e, şuraya bir sandık yapmayı düşünüyorum. Daha dışarı kulübe falan yap yapacağım diye. İnşallah kulübe yapabilirim. Güzel bir video olsun istiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Evet şöyle. Şuradan küçük boşluklar var. Hem <laughs> hava hava, hava boşluğu. Şey, şu yukarısına da böyle bir yer yaptım. Arkadaşlar beğendiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel mi? Kötü mü? Yorumlara, yorumları yazmayı unutmayın. Ee, ben e, bu videoyu size çekecektim ama maalesef çekemedim. Ben tam şurada doğdum. Bakın şuradaki çakıl taşını, çakıl taşını onu görüyorsunuz. Ee, ben buradan böyle geldim. Şurada hatta bir tane yol yaptım orada. Demirler vardı. İşte onun sayesinde e, şu kalkanı yaptım kendime. Bu. Arkadaşlar e, reklam çıkacak şimdi ben şey yaptığımda. Böyle bir şeylere bakayım buradan, sonra hemen çıkacağım. Arkadaşlar şunu yapayım ben sana. Hepinize görüşürüz. İyi günler.